Cihanı hiçe satmaktır adı aşk. Döküp varlığı gitmektir adı aşk. Elinde sükkeri ayruğa sunup, avuyu kendi yutmaktır adı aşk. Bela yağmur gibi gökten yağsa, başını ana tutmaktır adı aşk. Bu alem sanki ottan bir denizdir. Ana kendini atmaktır adı aşk. Mısır'dan Anadolu'ya göçüp İznik'e yerleşmiş, aslen Mekkeli bir ailenin çocuğu olan Eşrefoğlu Rumi, 1353 yılında İznik'te dünyaya gelmiştir. Babasının adı Ahmet Eşref olduğu için ona nispetle Eşrefoğlu ismiyle anılmasına rağmen adı Abdullah'tır. İlk terbiyesini ailesinin yanında aldıktan sonra Bursa'ya giderek Çelebi Sultan Mehmet Medresesi'ne kaydolmuştur. Tahsilini tamamladıktan sonra okuduğu medresenin hocalarından Alaaddin Ali'nin yanında yardımcı hocalığa başlar. Gördüğü bir rüyadan sonra medreseden ayrılıp Emir Sultan Hazretleri'nin dergahına gider. O da yaşlı olduğunu söyleyerek Eşrefoğlu'nun Ankara'ya gitmesini tavsiye eder. Ankara'da pek iltifat görmeyen Eşrefoğlu, 10 yıl kadar ağır işlerde çalıştırılarak çetin bir imtihandan geçirilir. Ey hevasına tapan! Tövbeye gel, tövbeye. Hakka tap, haktan utan. Tövbeye gel, tövbeye. Nice nefse uyasın, nice dünya kovasın. Vaktola usanasın. Tövbeye gel, tövbeye. Nice beslersin teni, yılan çıyan yer anı. Ko teni, besle canı. Tövbeye gel, tövbeye. Sen dünya perest oldun, nefsinle dost oldun. Sanma dirisin, öldün. Tövbeye gel, tövbeye. Sen teni, sandın seni. Bilmedin senden teni. Otlara yaktın canı. Tövbeye gel, tövbeye.
Hacı Bayram-ı Veli, ondaki yeteneği fark ederek bir takım merhaleleri aşan Eşrefoğlu'yu dergahına imam tayin eder. Ardından da kızı Hayrun Nisa ile evlendirir. Bir müddet sonra Hacı Bayram'ın halifeliğini üstlenerek memleketine döner fakat irşat işleriyle uğraşmaz. Manevi yolculuğunu devam ettirmek için tekrar kayınpederinin yanına döner. Hacı Bayram-ı Veli, damadının niyetini öğrendikten sonra onu Hama'da bulunan Abdülkadir Geylani'nin 4. göbekten torunu Şeyh Hüseyin Hamevi'ye gönderir. İznik'e döndükten sonra Kadiriye tarikatının Eşrefiye kolunu tesis eder. Bursa ve İznik çevresinde oldukça fazla ilgi görür. Eşrefoğlu'nun Anadolu'da tanınıp sevilmesini sağlayan Müzekki Nüfus adlı eseri olmuştur. Genellikle ilahi aşkın dile getirildiği şiirlerinin çoğu bestelenmiş ve ilahi olarak okunmuştur. Dili eski Anadolu Türkçesini çağrıştırır. Üslubu sadedir. Yunus Emre'nin tesiri görülmektedir. Eşrefoğlu da diğer mutasavvıf şairler gibi şiiri nasihat etmek için bir araç olarak kullanmıştır. Bu büyük sufi 1470'te vefat etmiştir. Mezarı daha sonra camiye çevrilen dergahının bahçesindedir. Ey Allah'ım! Beni senden ayırma. Beni senin cemalinden ayırma. Seni sevmek benim dinim, imanım. İlahi, dinü imandan ayırma. Sararıp ben solup döndüm hazana. İlahi, yaprağı daldan ayırma. Ben ol dost bahçesinin bülbülüyüm. İlahi, bülbülü gülden ayırma. Eşrefoğlu senin kemter kulundur. İlahi, kulunu senden ayırma.